Pervaz parçalarımızın ütüde belirlediğimiz hatlarını şimdi köşe çalışması yapacağız. Uzun olan parçamızın bir e, kenarını, kısa olan parçamızın bir kenarıyla kumaşımız yüz yüze gelecek şekilde çakıştırıyoruz. Burada sadece işaretli olan hatları, ütü hatlarını birbirine çakıştıracağız. Önce ben kenar uç kısımlarından başlıyorum. Kumaşımı kenara kenara çakıştırdım ve bir tane e, toplu iğne taktım. İşaretleri karşılıklı getirerek, ütü hatlarını karşılıklı getirerek. Şimdi diğer kenarında aynı işlemi yapıyorum. Yine ütü hatlarını birbirine çakıştırarak toplu iğnemi taktım. Arkadan da hattın doğru olup olmadığını kontrol ediyorum. Şimdi orta noktasına e, iğnemi batırıyorum. Yine diğer alttaki parçamın orta noktasıyla karşılıklı geldiğinden emin olduktan sonra birer tane de aradaki işaret e, çizgilerime ya da işaret ütü hatlarına iğnemi takıyorum ve arkadan kontrol ediyorum. Kayma olmamasına özen gösterirseniz köşelerimizi çok daha muntazam çıkarabiliriz. Şimdi arka taraftan iğneli yerlerime lütfen bakın. Önden de aynı ütü hattımdan iğneleme işlemi yaptım. Renkli bir ip takıyorum. Hem sizin daha iyi gözlemleyebilmeniz için hem de makine çekerken ben daha rahat e, çekebileyim. Ütü hattımı takip ederek normal tel alıyoruz arkadaşlar. Şu cetvelimi altına koyayım. Çok daha rahat e, teyelleme işlemini yapabilirim. Siz de bunu yapabilirsiniz. Kumaş, alttaki kumaşı tutmaması açısından e, herhangi bir sert bir malzeme koyarsanız teyelleme işleminizi çok daha rahat ve kolay yapabilirsiniz. Bu arada arka tarafını kontrol ediyorum. E, ütü hattımdan herhangi bir kayma var mı diye bu şekilde şeklime göre teyelimi tamamlıyorum. Nereye kadar? Köşeye kadar geleyim. Tam köşe noktasından iğnemi batırıyorum. Diğer tarafa dönüyorum. Aynı şekilde teyelimi diğer uç kenara gelinceye kadar tamamlıyorum arkadaşlar. Bu arada tekrar arka tarafını kontrol ediyorum. Ve teyelimi bitirdikten sonra iğnelerimi çıkarıyorum.
Makinede kumaşımızın kendi renginde bir uçtan başlıyorum pekiştirme yaparak uç sivri noktaya kadar geliyorum. Makinem iğnemi orada batırıyorum. Tekrar dönüp diğer uçta pekiştirme yaparak makine işlemimi bitiriyorum. Teyellediğim hattımın makinasını tamamladım. Teyelimi söktüm. Şimdi paylarımı bir santim kadar azaltarak bir santim kalıncaya kadar e, paylarımı kesiyorum. Uç noktasını, sivri noktayı e, uçurma yapıyorum. Ne kadar? Dikişi iki üç milimetre kalıncaya kadar. Diğer kenarımı da yine bir santim paydan keserek azaltıyorum. Uç noktamı neden e, bu kadar az yaptım? Çevirdiğimizde köşede yığılma olmasın. Kumaş kalınlığından kaynaklı çirkin bir görüntü olmasın. Şimdi paylarımı ikiye açıyorum. Şöyle bir ön tırnak ütüsü yapıyorum. Diğer kenarımı da aynı şekilde tırnak ütüsü yapıyorum. Eğer ütümüz hazırsa ütü sürerseniz çok daha iyi sonuç alırsınız. Hemen ben ütü sürerek sizlere uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Ütüm sıcak. Paylarım ikiye açık bir şekilde bir yüzeyinden ütüledim. Tekrar diğer yüzeyini de yine payımı ikiye açarak önce tırnak ütüsü yapıyorum. Şimdi bu şekilde köşe çalışarak e, farklı bir teknik gösteriyorum ama bu birçok yerde size kolaylık sağlayabilir. Küçük parçalarınızı büyütebilmek için, e, kenarını temiz bir şekilde dublelemek için. Evet, her iki tarafını da bakın ikiye açtım ve çeviriyorum köşemi. Şöyle iç payını göstermek istiyorum. Paylarım açık. Şimdi paylarım açık bir şekilde yine köşemi üst üste çakıştırıyorum. Makasımın ucuyla uç noktamı daha muntazam çıkması için düzeltme yapıyorum içten. Yeniden ütüleyerek köşemi oluşturuyorum. Şimdi bu şekilde çalışarak bir çerçeve oluşturduk arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Boş bir çerçeve oluşturduk. Aradaki kısma kaneviçeli parçamızı yerleştireceğiz. Şimdi bunu o kadar kolay yerleştireceğiz ki ara kısma kumaşımızı yerleştirerek tek seferde kenar temizliğini, dikişini yaparak ürünümüzü çalışacağız. Kaneviçeli parçamızın kenarlarından birer santim isterseniz sabunla, isterseniz ütüde uçan kalemle çizgi hat alıyoruz. Bunu hem yerleştirmemizi daha kolay yapabilmek için hem de muntazam bir görüntü oluşması için yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Çerçeve pay çizgimizi çizdikten sonra kısa kenarın orta noktasını buluyoruz. Şöyle ben e, iğne de koyarak size göstermek istiyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra kenar çerçevemizin de yine kısa kenarının orta noktasını bularak işaret koyuyoruz. Şimdi bu aradaki boşluğa, iki kumaşımızın arasındaki boşluğa kenarları çizdiğimiz çizgiye çakışacak şekilde yerleştirip toplu iğne ile alt tarafını da tutmasını sağlıyoruz. Tüm e, kenarlarını çizgimizi de takip ederek bu şekilde yerleştirmemiz çok daha kolay olacak. Evet, çerçeveyi yaparken belki biraz zorlanmış olabilirsiniz ama e, gerçekten muntazam bir çalışma yapmış oluyoruz bu şekilde. Diğer uzun kenarlarını da yine kenarını, kumaşımızın, kareli kumaşımızın kenarını çizdiğimiz çizgiye çakıştırarak toplu iğne yardımıyla her üç parçayı, yani e, kareli parçamızın alt kenarını, alt parçasını, üst parçasını ve arada kaneviçeli olan parçamızı e, iğneleyerek tutturuyoruz. Bakın hem arka tarafının bu şekilde de temiz olmasını sağlıyoruz. Diğer tarafını da yine aynı şekilde kenarımı çizgiye çakıştırarak iğneliyorum ve çerçevemin bitimine kadar iğneleme işlemimi devam ettiriyorum.
İğneledikten sonra hemen kareli kumaşımızın kenarından küçük küçük, e, ve düzgün bir tel alıyoruz. Daha sonra makineye geçeceğiz arkadaşlar. Makinede isterseniz düz dikiş, isterseniz yorganlama dikişiyle, e, tutturma işleminizi yapabilirsiniz. Teyelledikten sonra arka tarafını mutlaka kontrol edelim. Tutmayan yeri olabilir. E, bunu makineye çekmeden önce lütfen kontrol edelim. Eğer tüm teyellerimiz alt parçamızı tutmuş ise makinemize çekebiliriz. Sevgili Bugün Ne Diksek takipçilerim, güzel bir çalışmamızın daha sonuna geldik. Bu çalışmamızda sizlerle farklı bir teknik uyguladık. Kenarlarını pervazla çevirdiğimiz, ön ve arka kısmının temiz olarak çalışıldığı farklı bir köşe çalışması uyguladığımız runner çalıştık sizlerle birlikte. Bu çalışmamızda dak kumaş, kaneviçe işleme ve hazır dantel kullandık. Umarım sizlere bu çalışmamla faydalı olabilmişimdir. Beğenilerinizi aboneliklerinizle bekliyorum arkadaşlar. Yeni çalışmalarda görüşmek dileğiyle.